Evet. Biz şöyle parktan geldik arkadaşlar. Dediğim gibi patlıcan yemeği pişirmek istedim. Patlıcan yemeği pişireceğim şimdi. Patlıcanlarımı çıkardım ben. Şöyle iki üç tanesi bunun yeni, annemgilin yeni gönderdiği patlıcanlar. Diğerleri bir haftalık falan var. Bir haftayı da geçik hatta. Hiç de bir şey olmamış şöyle dolapta. Şunlar yeni gelen patlıcanlardan. Şunlardan zaten sadece e, akşama yetecek kadar yapacağım. Yarına kalmasın. Yarına kalan, hani ertesi güne kalan çok fazla yenmiyor bizde. O yüzden sadece akşama göre yapacağım. Bunlar bile fazla sanki. Şöyle doğradıktan sonra bir bakacağım. Soyduktan sonra. Şöyle patlıcanlarımı çıkardım. Şöyle bir tane soyacak alayım. Evet. Şöyle patlıcanlarımı bacaklı yapacağım ben. Annem köye gittiğimizde genelde hani çocuklar sever diye bacaklı yapıyordu. Eskiden çocukken biz de çok severdik. Bilmiyorum sizler yapar mısınız şu şekilde. Şimdi patlıcanımı soyayım. Şöyle. Şu şekilde şu baş kısmını atmıyorum. Şöyle küçültüyorum. Şöyle ikiye bölüyorum ortada. Eskiden çocukken biz patlıcan yemeğini sevmediğimiz zaman hani sevmezdik yani çocukluk hali. Genelde çocuklar sevmez ya. Yani <laughs> anlatamadım. Yani çocukların e, sezdiği yemekler vardı. Çok sevmezdik biz patlıcan yemeğini. Annem bu şekilde alıştırmıştı bizi. Şu şekilde şöyle ikiye bölüyorum. Bacaklı kısmı böyle. Böyle yapıyorum ben patlıcanı. Benimkiler de seviyorlar böyle pişirince. Yani siz de eğer çocuklarınız sevmiyorsa bu şekilde deneyebilirsiniz. Şöyle. Dediğim gibi parka gittik. Benim oğlan gelmedi. Bekledik bekledik. Ömer'i gelmedi. Tekerin havasını yapamamış. Dedim oğlum yarın hani gittirdiğinde öbür yaptırdığın yere yaptıralım tekrardan dedim. İlla yapacağım dedi. Ben zaten bisiklet sürmek için gidiyordum dedi. O yüzden anahtarı götürmemiştim işte. Şurada. Şuraya atayım. Gelmedi o da, bekledik bekledik gelmedi. Gelmeyince Tahtakale'ye de gitmedik. Zaten onun için gidecektik Tahtakale'ye. Mouse istemişti. Şurası kararmış nedense. Sanırım önceden olduğunda. Tahtakale'ye de gitmedik o gelmeyince. Dedim canıma minnet. Gelseydi giderdik. Mouse'unu alırdık. Kaç, iki üç gündür falan oldu yani. iki üç gün falan oldu mouse'u bozulalı. Kaç gündür diyordu. Hadi oğlum dedim gidelim gelelim. Tamam dedi, bisikletimi çıkarayım. Bisikleti de yapılmayınca kızdı oğlan. Bugün de pazar yani bisikleti yaptıramayacak. Yarına yaptıracak artık bisikletini. Çocuklar da canı sıkılıyor evde.
Benim kız da sinemaya gidemedim bugün diye ondan biraz önce parkta şey yaptı. Arkadaşları buluşup sinemaya gideceklermiş. Çarşıda gezeceklermiş. Dedim ben bu virüs zamanında dedim kızım hiçbir yere gönderemem. Ona kızdı. Arkadaşlarım geziyor ben gezmiyorum diye ona kızıyor. Dedim gidersek beraber gideriz. Ben tek başına gönderemem seni dedim. Zaten gittikleri zaman da şöyle bazen parkta buluşuyor. Arkadaş olarak buluşuyorlar. <laughs> Ömer'i de gönderiyorum başlarında. <laughs> Yoksa göndermiyorum. Yani şu devirde gerçekten hani kimseye de güven yok gerçekten arkadaşlar. Diyorum ben de Ömer'i götüreceksen, Ömer'le gideceksen gidebilirsin. Yoksa yok. Şu Müge Anlı'ya baktıkça, televizyonlarda her şeyi gördükçe gerçekten insan çok korkuyor. Hani insanın ee, psikolojisi de bozuluyor gerçekten. Ben mesela çocuklarımı su işlerinde, devlet su işlerinin orada otururken iki katlı müstakil evimiz, çocukları bahçeye dahi salmıyordum yani. Küçükken. İkisi bir olup da ben mutlaka hani bahçeye gönderdiğim zaman ya başlarında beklerdim ya da balkondan izlerdim onları yani. Gözümden bile ırmadım yani. Şimdi de çocuklar büyümeye başladıkça hani kendimiz gezelim diye istiyorlar ama gönderemiyorum. Ben ağlayana kadar onlar ağlasın gerçekten. İyi günlerde değiliz. O yüzden onlar da bana tavır yapıyorlar ama yapsınlar. Önemli değil. Ben ağlayana kadar onlar ağlasın. Şöyle şu kadar patlıcanım yeter bana. İki tane ayırdım. Ya da bir tanesini daha yapayım. Şöyle azıcık tuzlu suda bekleteceğim ben bunları. Tazecik patlıcanlar acı değil ama yine de şöyle bir kara suyu gitsin diye. Şöyle domates konservem çıkardım bir tane şöyle arkadaşlar küçükten. Şöyle bir kullanımlık bitsin diye. Domatesim vardı ama rendelemeye üşendim dolabımda. Artık yavaş yavaş kış hazırlıklarımızı bitirmeye başlay- başlasak olur. Neden gelmedin oğlum parka?
Sana ne?
Ne demek sana ne? Hala mı sinirlisin? Tamam, senin o sana ne dediğini arkadaşlarım görsün. Hiç kesmeyeceğim burayı. Sinirli hala. Sanki ben bozdum bisikletinin tekerini.
Şöyle soğanımı doğrayayım önce. Sarımsağını çünkü ben pişene doğru katıyorum. Şöyle soğanımı kavuracağım. Ee, siz nasıl pişiriyorsunuz patlıcan yemeğini bilmiyorum ama ben şöyle kesme tahtamı da alayım. Şöyle iki tane de biber çıkardım. Ben soğanımı kavuruyorum arkadaşlar. Ondan sonra azıcık salça koyuyorum. Domates koyuyorum. Şöyle. Yani kavurarak yapıyorum ben. Kimisi çiğden hepsini bir katıyor sanırsam. Patlıcanını, soğanını, domatesini hepsini bir koyuyor. Ben kavurup da yapıyorum ama herkesin pişirme usulü farklı oluyor tabii. Şöyle bir tane de biber koyacağım. İki tane çıkardım ama birini koyacağım. Soğanla beraber kavuracağım bunu da. Bakalım köye ne zaman gideceğiz? Yine köye gitmeyi düşünüyoruz da. Ee, birazcık daha zeytinler oluversin dedik. Zeytinlerin toplama zamanı da geldi. Şöyle biraz zeytinyağı koyacağım. Yeterli. Zeytinlerin toplama zamanı da geldi arkadaşlar. Bakalım nasıl yapacağız bu sene. Bu sene okul yokken zeytinleri toplayacağım inşallah. Şöyle sarımsağımı da toplayayım. Daha ermemiş zeytinler. Dün evvelsi gün annemgille konuştuk da. Kızım azıcık daha sulansın, yağlansın zeytinler dedi. Hani tam şey değil dedi. Bakalım inşallah okullar açılmadan. Okullar açıldı normalde. Aslında ben anaokulunda çalışıyorum arkadaşlar. Mutfak bölümünde çalışıyorum. Okullar açıldı normalde. Ee, anaokulunda beslenme olmadığı için biz de gidemiyoruz işte. Döndü ablamla beraber çalışıyorduk mutfakta. Bu sene beslenme olmadığı için işte bilmiyorum artık nasıl olacak. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Durum neyi gösterecek bakacağız. O yüzden hani çalışmazken zeytinlerimizi bari aradan çıkaralım istiyorum. Şöyle dört tane sarımsak yeterli herhalde. Şöyle kaşığımla karıştırayım. Yoruldun bacakları. Yoruldun mu?
Yorulmuyorum ben kaç gün oldu yabancı çıkmaya. Bacaklarım bir şey oldu. Bacaklarım ne gidemiyorum.
Hadi bacaklar Yoruldu, tuzu kalmış.
Doğramış doğramış.
Şey alayım. Tuz koymadım patlıcanı. Sizle konuşacağım derken tuz koymayı unuttum. Şöyle. Şöyle. Hem acısı varsa gitsin diye. Acı değil daha patlıcanlar annemin acımamış da tazecikti zaten. Şöyle bir tane daha sarımsak soyacağım ya. Ben bol sarımsaklı seviyorum. Hatta bazen şöyle e, sarımsakları ben e, ikiye bölüp atıyorum. Öyle çok seviyorum ben yemeği. Hatta iki üç tane daha fazladan katayım öyle. Zaten doğal antibiyotik sarımsak da bu zamanlarda yememiz gerekiyor gerçekten. Hani pişmiş sarımsağı çok seviyorum ben. Eskiden annem şey yapardı. Bu dişleri böyle yıkardı böyle. Böyle bütün bütün katardı. Böyle içi yumuşacık olurdu. Bunun dışını atardın hani. Çok güzel olurdu. Böyle hüpletirdik yemek yerken. Çocukken. Tabii ki annemin yaptığı çocukken yaptıkları hiç unutulmuyor nedense. <laughs> Demek ki o zamanlar daha güzel oluyormuş her şey. Çocukluk işte. Giren çıkmıyor çocuklukta. İnsanın aklına. Güzeldi yani çocukluğumuz. Çocukluğumuz nasıl geçti bizim arkadaşlar? Ee, dediğim gibi işte biz köyde büyüdük. Ee, annem hangi tarlada, hangi tarlaya giderse arkasından giderdik biz. Şimdiki gibi hani bizi tek başına zaten eve koymazdı. Yani annemizin sağ kolu gibiydik biz de. İki kız kardeşiz biz bildiğiniz üzere. Bu arada ablamın da kanalı var. Beni buraya kadar izlediyseniz ablamın da kanalı var. Ülker'in Köy Hayatı diye. Bir de onun videosuna gidebilirsiniz, bakabilirsiniz. Yani köyde, köy yani çocukluğumuz zor geçti ama yine de güzeldi o günler. Gerçekten çok güzeldi. Zor günlerimiz de oldu. Çünkü neden? Köy yerinde yani zor hayat. Şöyle ben yemeğimi, şöyle soğanımı kavurayım. Soğanımı kavuracağım. Birazcık salça koyacağım arkadaşlar içine. Ondan sonra domates sosumu koyacağım. Yine birazcık da öyle kavuracağım. Patlıcanımı koyacağım. Yine kavuracağım. Ondan sonra çok az su koyacağım içine. Ee, çocuklar biraz suyuna bandırmayı seviyorlar ama çok sulu yapmayacağım yine. Birazcık da su koyacağım. Ondan sonra en son pişmeye yakın sarımsağını ve fesleğen koyacağım. Hmm, balkondan fesleğen koparmam lazım. Fesleğenlerim de biraz geçiyor artık da balkonda. Öyle arkadaşlar. Devamında görüşelim videonun.
Evet, şu şekilde patlıcan yemeğimi koydum arkadaşlar. Birazcık sulu yaptım. Çocuklar dediğim gibi sulu seviyorlar. Ee, şuraya da bulgur pilavımı koydum. Hatta kapağını kapatayım ben onu. İçine bulgur pilavımı ve e, yemeğimin içine tereyağı koydum birazcık. Şöyle sarımsaklarımı da şuraya arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunları böyle bütün atacağım. Biraz pişmeye yakın atacağım. Tam böyle erisin istemiyorum içinde. Ayrıyeten şöyle iki üç tanesini de ezdim. Ee, hani ezik olduğu zaman daha güzel lezzet veriyor. Hani e, sarımsağı dövdüğünüz zaman yani. O yüzden birazını ezdim lezzet versin diye. Şunları da böyle içinde yiyeceğim pişince. Şöyle kapağını kapatayım. Altını kısayım. Kısık ateşte pişsin arkadaşlar. Bu tereyağımı da arkadaşlar böleceğim ben, küçük küçük bir şeylere böleceğim. Birazını buzluğuna koyacağım. Birazını da aşağıya hani kabına alacağım. Bunu ablam göndermiş köyden. Artık annemin inekleri yok. Annemden geliyordu daha önce tereyağım. Şimdi ablam gönderiyor bana, sağ olsun, kesesine bereket olsun. Dediğim gibi arkadaşlar yemeğim pişsin. Ee, bizimkiler her zamanki gibi anne ne zamana pişer acıktık diyorlar. Bir on on beş dakikaya falan pişer herhalde. Ya yanına yoğurt koyacağım ya da şey e, cacık yapacağım yanına. E, kuru fesleğen koyacağım arkadaşlar. Biraz önce demiştim ya balkondan toplarım diye. Birkaç gündür sulamadığım için buruşmuş bayağı bir fesleğen ağacım. Zaten biraz daha hani kış geliyor ya zaten. Kurumaya yakın yani. O yüzden kuru fesleğen koyacağım. Dediğim gibi. Neyse. Piştikten sonra görüşür müyüz bilmiyorum ama olmazsa burada kapatayım arkadaşlar videomu. Çok uzun bir video olacak yoksa. Sonra editlemesi gerçekten zor oluyor videoların. Hafızamda yer olmadığı için hafızam da doluyor. Dediğim gibi arkadaşlar yemeğim bu şekilde olacak. İnşallah devamını getiririm ya. Devamını getireyim, bekleyin. Videomu kapatmadığım iyi olmuş. Şöyle yufkamızı da sizinle beraber şöyle bir çileyelim. Daha önceki videomda göstermiştim zaten kuru yufkanın nasıl çilendiğini. Şöyle kenarlarına doğru çiledim. Şöyle hemen arka tarafını alıyorum yufkanın. Arkasına da şöyle azıcık gezdiriyorum yine su şu şekilde. Dediğim gibi bazı yerlerde arkadaşlar bunu hani su şişesini delik yapanlar var. Ondan sonra e, ayrıca hani şöyle fıs fıs yani cam til gibi bir şeyle yapanlar var. Biz alışmışız bu şekilde. Çocukluktan böyle çiliyoruz biz de. Patlıcan yemeğinin yanına yufka olmazsa olmaz. O yüzden çok kıyamıyorum ben böyle her yemeğin yanına yapmak istemiyorum yufkayı çünkü çok seviyorum. Patlıcan yemeğin yanında ve hani etli yemeklerin yanında şöyle. Gerçekten yufkalarımız çok güzel pişmiş.
Şöyle pişiren güzel pişirmiş dediğim gibi daha önceki <laughs> videomda da demiştim ya, ablam pişirdi yufkaları. Şöyle hemen şöyle tabağımı şuraya alayım. Örtelim şöyle. Bir on on beş dakika yemekler pişene kadar yufkamız da burada demlensin. Evet. Şöyle patlıcan yemeğim benim pişmek üzere artık arkadaşlar. Ee, pilavım da pişmek üzere. Şimdi bir dakika sonra kapatacağım demlensin diye. Bütün sarımsaklarımı koydum. Hatta ben buna birazcık daha su ekledim. Kayınvalidem dişlerinden dolayı yiyemiyor. Şu an diş yaptı, yapılıyor onun da. O yüzden ben çok sulu sevmiyorum ama hani böyle ekmek bandırıp yesinler diye. Ee, yufka ekmeği sever kayınvalidem ama onu yiyemez. Pazar ekmeği, normal ekmek yiyecek artık o da. Birazcık daha pişene doğru sarımsağımı ve e, neyse siz anlayın artık fesleğenimi koyacağım. Ondan sonra kapatacağım artık ağzını demlensin diye. Bu videom da bu kadar olsun artık arkadaşlar, kapatayım çünkü bayağı bir uzun bir video oldu. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlarım.